Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize. 2-3 gündür yağmurlu. Dışarıda pek iş yapılmıyor yani. Bayağı bir yağdı. Allah'a şükür geçen sene kadar değil ama bayağı bir yağmur var. Ben de canım sıkıldı. Dün odun falan kestim. Dışarıya gidemeyince bayağı bir evde <laughs> canım sıkılıyor. Ben evde kalmayı sevmiyorum. Bugün de işte temizlik falan öyle biraz vakit geçirdim. Şimdi damı biraz toparlamaya çalışıyorum. Biliyorsunuz tabii ki kaç sene oldu ya. Nereden baksanız herhalde bir 25 seneden fazla, herhalde 30 seneye yakın zannedersem, yani tam emin değilim ama tabii ki döşekler çürümüş, hayvanların yattığı yerler. Hayvanımız yok ama yine de rahmet olsun dedem bunları hazırlamış, bu ağaçları. Yıllar öncesinden, ölmeden önce. Ben dedim onlar ziyan olmasın. Zaman insana ne gösterir belli olmaz. O yüzden onlara döşemeye karar verdim. Hadi gelin birlikte döşeyelim bakalım. Becerebilecek miyim? Aslında bu adam kuvveti gerektiren erkek işi diyeceğim ama yani kadınlar da herhalde her işi başarabilir diye düşünüyorum. Allah'ın izniyle. Euzubillahimineşşeytanirracim. Başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, böyle olmadı. Bunları böyle aralarda açık kalmaması gerekiyor. Çünkü hayvanın ayağa geçme riski çok yüksek. O yüzden böyle hafif yamuk olan yerleri şöyle baltayla hafif böyle yontacağız. Birbirine ağaçların yanaşmasını sağlayacağız. Aralardaki boşluğu kapatacağız. Çok fazla bir becerim yok aslında bu konularda ama yine de dedemden görmüştüm bir şeyler. Ben çok severim böyle bir şeylerle uğraşmayı. O yüzden boş duracağım, bir şeyler yapmaya çalışıyorum işte. İnşallah güzel olur. Hayırlısı Rabbimden. Şöyle bir balyoz yardımıyla bir yanaştıralım. Böyle bir de ucundan vuralım. Az oldu gibi ama tam da güzel olmadı. Şuralarda sivri yerler kaldı.
Oldu sanırım. Sanırım. Evet arkadaşlar. Sanırım oldu. Sivri yerlerini yapmamız gerekiyor. Şimdi bir tane daha koyalım. Tabii ki bunlar küçük bir şeyler değil. Belki kamerada küçük görünebilir ama gerçekten büyük yani. Ve ağır. Oldu sanırım.
Olmadı. Burada bir sorun var. Neden olmadı bu? Arada boşluk kaldı. Bir deneyelim bakalım sıkıştırmayı. Boşluk kaldı ya. Hiç hoşuma gitmedi. İşin gerçeği. Nasıl yapacağız? Pek bir hoşuma gitmedi yani. Altını çevirsek bunun altı daha kötü. Budaklar var çünkü. Motorla biçilmediği için bu şekilde oluyor arkadaşlar. El kuvvetiyle, baltayla yontulduğu için motorla kesilse daha düzgün olurdu. Tabii ki motor olmadığı için. Boncuğum, sen mi geldin annem? Tabii bu arada da minnaklarımız. Görüyorsunuz artık kocaman oldular. Maşallah benim bebeklerim. Gel Feyzo. Gel. Gelin bakayım. Bu köftemiz. <laughs> Güzelliğe bak. Ama ben şimdi bunu vurarsam sen korkacaksın annem. Bunu kenara koyalım. Başka bir tane daha koyalım biz, değil mi? Tabii ki. Gelin bakalım annem. Korkmayın ama bak ağacı çekeceğim. Gelin hadi. Gelin buraya, korkma korkma gel. Gel bebeğim. Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel kuzum gel. Evet, bu da kara çocuk. Bakın. <laughs> Şuraya çık. He. Bak benim oğlumu görsünler. Bak ne kadar büyümüş. Kocaman olmuş bak. Aslan oğlum benim. Gel kızım. Gel. Bak. Gel anne. Sen de gel. Gel Feyzo. Bak. Bak siz ablalar abiler görsünler ne kadar büyümüş benim oğullarım. Benim çocuklarım ne kadar büyümüş. Ha, size oyuncak çıktı değil mi? Evet. Durun bakalım, korkmayın ama bak ben bu ağacı çekeceğim. Bir yeriniz acımasın, çıkın oradan. Korkma annem. Kara çocuğum bir kaç anneciğim. Kaç, bebeğin üstüne gelir, kaç. Kaç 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 kaç. Ay benim kuzularım.
Korkma annem. Evet. Sanki daha mı güzel oldu? Bana mı öyle geldi? Ben sanki bunu nasıl düşünerek yapıyorum? Sanki kendim yatak atıp da yatacağım. Hani böyle ya. Sivri yerler belime batmasın düşüncesi gibi. Tabii ki hayvan, belki ileride hayvanımız olur, bilemeyiz ki. Hayvan yattığı zaman zorlanmasın, canı yanmasın diye. Fazla derine kaçırmamaya çalışıyorum baltayı da. Derine kaçarsa bütün ağacı çöp ederim, ondan korkuyorum. Sadece sivri yerlerini alıyorum. İşte aralardaki boşlukları kapatmaya çalışıyorum. Çünkü hayvanın ayağa geçme riski olabilir. O yüzden düzeltmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Tabii ki yine gözden geçireceğim ben bunu, bu şekilde olmaz da. Allah, gücüm bu kadarına yetiyor. Yani bu kadar da yine olsa elimden geliyor, Allah'a şükür. Değil mi köftem? Bir çekil bakalım anneciğim. Kafanızı düşürmeyeyim annem, çıkın oradan. Olmadı. Niye böyle oldu?
Olmadı, kötü. Şurayı azıcık yontalım. Olmayınca olmuyor. Tutturamadık. Biraz daha alalım. Gerçekten oldu. Şu an oturdu, sallanmıyor. Allah'a şükür bir şeyler başarabiliyorum ya. Çok şükür Rabbime.
Evet. Bu da oldu şükür. Burada bir sıkıntı var. Niye yanaşmadı bu? Olmaz. Yok. Bu şekilde olmaz. Arkadaşlar. Şurada bir yerde bir sıkıntı var. Evet, şimdi daha iyi sanki. Evet, şu an daha iyi.
Arkadaşlar, hani bir atasözü var ya, İnsan hırsızlığı bile bilecekmiş ama yapmayacak diye. Aslında bu maksat hırsızlığı bilmek değil. İnsanın her işi elinden gelmesini bilmesi lazım aslında. Her işi bir çözümü bulunması gerekiyor. O yüzden bu atasözü yani. Hırsızlığı bilmek değil maksat. Maksat her işin kendi elimizden gelmesi. Çünkü her bir iş için usta bulamazsın. Yani yeri geliyor gerçekten paranla usta bulmak bile zor. Yaz günü çünkü herkesin işi var. Bunun için ben yövmeye verdiğime bile değmez. Çünkü kendim yapabiliyorum Allah'a şükür. Sonuçta ağaçları hazır. Hazır olmasa yapamazdım, ona eminim. Çünkü evet, bunda da bir sıkıntı var. O da oturmuyor. Burada bir yerlerini yapmamız gerekecek. Ya da bunu ters düz mü etsek acaba? Bir öyle deneyelim bakayım oluyor mu? Tabii ki bunları da kaldırmak hiç de kolay değil. Baya baya bir ağır çünkü. Evet arkadaşlar. Biraz da olsa başardım sanırım. Bakın. Araları gayet iyi. Gayet güzel.
Tabi buraya şey gelecek. Ahur derdik biz. Bilmiyorum. Belki farklı yerlerde isimleri farklıdır ama böyle buraya hayvanların yiyecekleri yer. Böyle buradan arı tahta çivilenecek. Üzerine bir ağaç. Yemek yeme bölümleri olacak. Tam şu arada işte şöyle bir yarım metre kadar bir mesafede böyle boylu boyunca yemek yeme alanları olacak. O gayet de güzel yaptım sanırım. Bilmiyorum ama takdir sizin. Tabii ki bununla bitmedi. Sadece bir tarafını döşedik. Öbür tarafı döşemeyeceğim zaten. Ama bu yana doğru böyle devam ediyor. Burada bittiğine göre şu taraf komple duruyor ama burayı döşemek gerçekten çok zor. Diyeceksiniz niye zor orayı döşedin? Burada ağaçlar var. Bakın bu direkler var. Bu direklerin aralarına işte böyle bu aralara işte bu döşekleri keserek yerleştireceğiz. Mesela buraya gelen ağaç, bakın bu direk buradan kesilecek, ölçüp buraya yerleştirilecek. Diğer parçası buradan duvara yerleştirilecek. Yani aradaki boşlukları kapatmak gerekecek ve burada ekstra bir küçük bir boşluk var. En fazla bir 4-5 santim kadar. Onu da bir ekstra küçük bir ağaçla falan kapatmaya çalışacağız inşallah. Ya canım sıkıldıkça yavaş yavaş bir şeyler yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ben gerçekten yoruldum. Biraz dinleneyim de <laughs> dinlenme molası vereyim kendime. Çünkü dün de çok yoruldum. Bayağı bir odun kestim dün de. Yani odun çok çıktı buralardan. Bakın buranın odunu görünmüyor tabii, şu an biraz karanlık buralar. Akşam olduğu için. Bakın bu mesafenin buranın odunlarını işte odamdan çıkan tahta parçaları falan işte bir şeyler. Hepsini kestim. Şimdi bunlar var kesilecek. Bunların hepsi kesilecek ama bayağı bir zor. Köftem. Tabii ki her yerde bu çocuklar. Her yerde. Simsiyah belli olmuyor. Bak gözlere bak, gözlere gözlere. Oğlum benim. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hava yağışlı. Bugün yağmıyor çok ama dün gel falan gerçekten çok yağdı. Yine geçen seneki gibi falan olacak diye gerçekten çok korktum. Allah sonumuzu hayır eylesin. İnşallah olmaz öyle bir şey, bir daha yaşamayız da. Neyse arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videomu beğenirseniz, abone olursanız sevinirim. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.